Efendim T V iki ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yine dolu doluyuz. Valla bütün doluluğu bu çantaya koyduk. Bugün konulardan bir tanesi bu çanta. Çok rahat, çok güzel. E, bu yaza kendinize yapmak isteyeceksiniz. E, aslında anneler, anneanneler, böyle benim gibi her şeyi dolu dolu taşıyanlar için ideal bir boyut. E, bugün e, çocuklar evdeyse onlara söylüyorum. Harry Potter atkısı yapıyoruz. E, bu Gryffindor'un e, takımının atkısı. Quidditch takımları e, var ya, Quidditch oynuyorlar. Onun da çeşit çeşit renkleri var. Bu Harry Potter'ın olduğu takımın e, rengi, e, efendim çeşit çeşit renkler var orada. Dört tane takım var. E, hem Harry Potter'dan bahsedeceğiz az sonra. Çocukları çağırın, sürprizlerim olabilir. Daha sonra bebekleri uyandırın. E, çok güzel bir bebek odası yastığı yapacağız. Lup, drup, drup, drup. Süper güzel bir fikri bilgisi var. Yaparsınız, yapıp e, kermeslere gidersiniz. Valla çok iyi fikirde güzel işlerimiz var. Bu çantayı yapan e, kimdi? E, Seval bugün yapacak bu çantayı. E, kaçırmamanızı istiyorum. Çok muntazam, çok güzel örmüş. Her şeyiyle hazırlandı geldi. Hadi Erkan. Oo, bayağı bayağı kol çalıştırıyorum.
İşkembe ve sakatatı asla evimde hazırlayamam diyenler ekran başına. İşkembe ayıklamanın püf noktaları neler? Gerçek işkembe çorbası nasıl hazırlanır? Nohutlu işkembe ve işkembe dolması tarifleriyle Şef Berk Balbay az sonra Derya Baykal'la Gülümse'de.
Evet, dostumuz Berk Balbay bugün burada. Hoş geldin Berk.
Hoş bulduk.
E, yine elin kolun e, dolu dolu geldin. E, biz işkembeden atmayacağız bugün.
Evet.
İşkembeyle ilgili ne varsa öğreneceğiz gibime geliyor.
Aynen. İşkembenin bütün pisliklerini atmayı evde ve arkasından da işkembeden bir şeyler yapmayı paylaşacağız.
Evet. İşkembeden bir şeyler yapmayı dersen yani sanki işkembeden, bak Türkçe o kadar acayip bir dil ki.
E tabii.
Ay hayır. İşkembenin faydalarını sayacağız. Ee, ve annemin de çok güzel yaptığı, Trakyalılar bunu özellikle çok güzel yapıyor diyorsun, az önce evet.
Evet.
söyledin. Nohutlu işkembe yemeği en sevdiklerimin arasında. Rahmetli annem de çok güzel yapardı. Başka ne yapacağız? İşkembe temizlemeyi göreceğiz sonra.
İşkembe dolması yapacağız ama sizlerin e, Dikişi başka, benimki de bağırsakla dikilecek. İple dikerler normalde.
Bu eriyecek mi sonra, yiyebilecek miyiz?
Tabii ki bu zaten yenilebilir bir bağırsak.
Evet.
Özel işlenmiş. Arkasından dediğiniz gibi nohutlu işkembe ve gerçek damar çorbası, damar tuzlama denilen neresidir, nereden, nasıl yapılır bunları öğreneceğiz.
Hani işkembeciye gidince damardan rica edeyim e, dediğimiz o mu?
Evet, torpilli kısmı.
Torpilli kısmı mı orası?
Evet, sadece dana işkembesinden iyi miktarda çıkar. O da yedi sekiz porsiyonluk çıkar. Yaşını iyice almış üç dört yaşında kuzulardan da belki yüz elli gram kadar çıkar.
Evet, şimdi işkembe temizliğiyle başlayacağız. Ben o arada işkembenin faydalarından da bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz bu aralar uzmanlar paça yiyin, işkembe yiyin ee, diyorlar. Ee, biz de bugün onun inceliklerini göstereceğiz. Hazır halde de satılıyor mu marketlerde işkembe?
Satılıyor. E, jöleli işkembe diye satılıyor. Yani kelle paçanın, kemik suylarının, işkembenin temeli size kolajen.
Bir dakika, kolajeni görelim. İşte o kolajen kolajen diyorlar, paketlere koyuyorlar, her gece için diyorlar.
Aynen. İliğin şartı yok. İlik bir süslemesi e, kemikten elde edildiği zaman ya da işkembeden elde edildiği zaman ya da deriden elde edildiğinde veya
Bunu kaynattığımızda da üstünde kolajen oluşuyor mu işkembeyi?
aynen. Aynen. Mesela kanatlı hayvanlarda bir, daha kısa sürede oluşur. Ne bileyim büyükbaş sığırlarda daha uzun sürede oluşur. Küçük başlarda daha e, kısa sürede oluşur. Ama bunların tamamında kolajen biliyorsunuz yirmi dokuz tane tespit edilmiş tipi var.
Hı hı.
Fakat insan vücudunun en çok ihtiyacı olan ise tip bir, iki, üç, beş ve on dediğimiz kolajen tipleri. Yani vücudumuzun yüzde doksan dokuz ihtiyacını bu beş kalem kolajen çözüyor.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen bu kolajenle bir bayağı bir böyle e, kolajen konusunda çok iyi biliyorsun e, Berk. Peki kolajen hem içten hem dıştan neler yapıyor bize? İçten ne yapıyor? Bir yapılandırma mı yapıyor?
Tabii ki şimdi biz hep şunu anlatıyoruz. yirmi beş yaşına kadar insan vücudu yediklerinden ve kendi imkanlarıyla kolajeni bol miktarda üretebiliyor. Burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bazen insanlar diyorlar ki işte e, keten tohumunda veya agar türlerinde de kolajen var. Hayır arkadaşlar, net olarak söylüyorum, hayvansal olmayan hiçbir kolajen yok. Kolajeni sadece bitkilerden falan alma imkanınız yok. Bunu sadece ve sadece hayvansal kökenli almamız mümkün.
Evet. Şimdi işkembeye geçiyorum. Bir şey daha ilave edecek miydin orada?
Geçelim. Edeceğim şöyle, e, tip bir üç kolajenler cildiniz için, cilt hassasiyeti için, iki ila beş kolajenler e, kemiklerinizdeki erimelere ve sıvı kayıplarına, deformasyona yönelik bir tedavi ve koruyucu.
Buyurun. Tamir edici.
Evet, tip onda orkinos gibi, uskumru gibi, palamut gibi balıklardan daha çok elde edilebilen, genel olarak bunları destekleyen, mesela e, mesaneyi koruyan, kolon sistemini koruyan yapılarda.
Tamir edici.
Bize bu beş kolajen biraz kümes hayvanlarından, kaliteli kazlardan, e, balıklardan, küçük başlardan elde edilip bir araya geldiğinde e, ister sıvı formuyla, isterseniz kuru formuyla tüketebilirsiniz. Fakat yaptığımız bir inceleme, kısaca anlatacağım. Sıvı formunun artık ilikli kemik suyunun çok rahat sindirilemediği yönünde. Yani günde bir litre, bir nokta küsür litre içmeniz lazım ki günlük on on dört gram kolajen ihtiyacınızı ancak karşılayabilirsiniz.
Evet.
Biz ne yaptık? Bunları toz haline getiriyoruz artık. Toz halinde kullanıyorsunuz.
Güzel.
Kremlere de konuyor.
Evet, e, kolajenle ilgili çok şey var. Sizler de biliyorsunuz. Hani yüzümüze e, sürdüğümüz şeylerde, içtiğimiz bazı toz haline gelmiş e, formlarında çok önemseniyor kolajen.
Evet.
Evet, e, şimdi işkembe artık da temiz olarak satılıyor ama sen bir bilgi olarak bugün ben bir hazır gelmişken bunu göstereyim dedi. Şunu biraz şuraya alacağım, kaydıracağım.
Şöyle artık dediğimiz gibi bu ülkemizde tabii kurallara uygun olarak işletmelerde, mezbahalarda temizlenmiş olarak geliyor. Bilinenin aksine artık kostik falan gibi bir takım zararlı ürünler kullanılmıyor aslında. Modern makineler var. Bunu işkembeyi evde diyelim ki işte kurbanda elinize geçti, rahat temizlemek istiyorsanız yapılabilecek ilk yöntemi söylüyorum. İşkembeyi size kim temizliyorsa sadece içerisindeki hayvanın dışkısını ve kaba miktarını alıp içerisine bir limon sıkın, bir e, yemek kaşığı kadar tuz serpin ve mevsim şartları tabii yaz ayları değilse, dış ortam sıcaklığı yirmi bir derece ve altında ise bir gece derinin içerisinde, hayvanın derisinin içerisinde işkembeyi öylece pisliğiyle beraber bekletin. Ertesi gün göreceksiniz ki suyu üzerine döktüğünüzde, kaynara yakın bir suyu üzerine döktüğünüzde bu işkembe size hiçbir eziyet göstermeden bu şekilde bembeyaz olacaktır.
Ne diyorsun?
Bunu isterseniz tel fırçanızla yapın, isterseniz elinizle.
Berk,
Bu kadar basit.
bir şey söyleyeceğim. Bu konuyu e, Ramazan'dan, e, Kurban Bayramı'ndan pardon, Kurban Bayramı'ndan önce bir kere daha hem bu sakatatlar hem de bu konuyu bir kere daha işleyelim.
Tamam.
Çünkü unutuluyor. E,
Hatta hayvanın neresinden ne yapabileceğimizi, hiçbir yerini ziyan edilmemesi gerektiğini hepsini gösterelim sizinle.
çok güzel konu. Bunu mutlaka e, işleyelim. Herkesin de işine yarar. Bakın bembeyaz çıktı. Ben dedim ki bu nasıl olacak?
Hiçbir kimyasala ihtiyacınız yok.
Ne koydun buna? E, limon koydun.
Yani işkembe e, elde edildiğinde sadece bakın kabası ayıklanmış. E, hayvan ot yiyor neticede. Bizim gibi peynir yemiyor, et yemiyor. Böyle çok pis bir şeyler değil bunlar. Ot yediği için veya hububat bakliyat yediği için bu pislik kalıyor içerisinde.
Evet.
Bunu bir gece bu şekilde bekletiyoruz biz.
Tamam.
Bu içine limon ve tuz atıyoruz ki hani biraz da istemeyen bakteriler üremesin diye.
Sonra temizliyorsunuz.
Ertesi gün çıkardınız, azıcık üzerine sıcak su döktünüz.
Sonra yıkıyor muyuz?
Tabii yıkarsınız ya da bunu böyle defalarca yıkarsınız. Üstüne basitçe